Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Ra'd Sûresi otuz bir ile kırk üç ayet. Bölüm üç. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Ra'd otuz bir. Eğer okunan bir kitapla dağlar yürütülseydi veya onunla yer parçalansaydı, yahut onunla ölüler konuşturulsaydı, o kitap yine bu Kur'an olacaktı. Fakat bütün işler Allah'a aittir. İman edenler hala bilmediler mi ki, Allah dileseydi bütün insanları hidayete erdirirdi. Allah'ın vaadi gelinceye kadar inkar edenlere, yaptıklarından dolayı ya ansızın büyük bir bela gelmeye devam edecek veya o bela evlerinin yakınına inecek. Allah, vaatinden asla dönmez. otuz iki. Andolsun, senden önceki peygamberlerle de alay edildi de ben inkar edenlere mühlet verdim, sonra da onları yakaladım. Görseydin ki, azabım nasılmış. otuz üç. Herkesin kazandığını gözetleyip muhafaza eden, hiç böyle yapamayan gibi olur mu? Onlar Allah'a ortaklar koştular. De ki, onlara at verin, onlar necidir? Yoksa siz Allah'a yeryüzünde bilemeyeceği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Yahut boş laf mı ediyorsunuz? Doğrusu inkar edenlere hileleri süslü gösterildi ve onlar doğru yoldan alıkonuldular. Allah kimi saptırırsa artık onu doğru yola iletecek yoktur. otuz dört. Dünya hayatında onlara sadece bir azap vardır. Ahiret azabı ise daha şiddetlidir. Onları Allah'tan, onun azabından, koruyacak kimse de yoktur. otuz beş. Takva sahiplerine vaat olunan cennetin özelliği şudur, onun zemininden ırmaklar akar. Yemişleri ve gölgesi süreklidir. İşte bu, kötülüklerden sakınanların mutlu sonudur. Kafirlerin sonu ise ateştir. otuz altı. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler, sana indirilene, Kur'an'a, sevinirler. Fakat, senin aleyhinde birleşen gruplardan onun bir kısmını inkar eden de vardır. De ki, bana, sadece Allah'a kulluk etmem ve ona ortak koşmamam emrolundu. Ben yalnız ona çağırıyorum ve dönüş de yalnız onadır. otuz yedi. Ve böylece biz onu Arapça bir hüküm, hikmetli bir söz olarak indirdik.
Eğer sana gelen bu ilimden sonra, onların arzularına uyarsan, işte o zaman, Allah tarafından senin ne bir dostun ne de koruyucun vardır. otuz sekiz. Andolsun senden önce de peygamberler gönderdik ve onlara da eşler ve çocuklar verdik. Allah'ın izni olmadan hiçbir peygamber için mucize getirme imkanı yoktur. Her müddetin yazıldığı bir kitap vardır. otuz dokuz. Allah dilediğini siler, dilediğini de sabit bırakır. Bütün kitapların aslı onun yanındadır. kırk. Biz, onlara vaat ettiğimizin, azabın, bir kısmını sana göstersek de veya, ondan önce, seni öldürürsek de sana ancak, Allah'ın emirlerini, tebliğ etmek düşer. Hesap yalnız bize aittir. kırk bir. Bizim, yeryüzüne gelip, onu uçlarından eksilttiğimizi görmediler mi? Allah, dilediği gibi, hükmeder, onun hükmünü bozacak kimse yoktur. Ve o hesabı çabuk görendir. kırk iki. Onlardan öncekiler de, peygamberlerine, tuzak kurmuşlardı, halbuki bütün tuzaklar Allah'a aittir. Çünkü O, herkesin ne kazanacağını bilir. Bu yurdun, dünyanın, sonunun kimin olduğunu yakında kafirler bileceklerdir. kırk üç. Kafir olanlar, sen Resul olarak gönderilmiş bir kimse değilsin, derler. De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah ve yanında kitabın bilgisi olan, peygamber, yeter. Amin. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.